Çocuk Allah ile ilgili sorular sorduğunda panik yapmamak gerekiyor. Annenin babanın vereceği cevapları çocuk olduğu gibi kabul eder. Çünkü o yaştaki çocukta anne baba mutlak otorite figürüdür. Asla annenin babanın dediği bir şeyin aksini çocuk iddia etmez. Evet, annem bunu dediyse doğrudur. Çünkü her şey annenin babanın etrafında dönmekte çocuk açısından. O yüzden soyut kavramlar, Allah ile ilgili kavramlar çocuk somutlaştırabilir. Bu durumda en doğru yapılacak şey çocuğun sorduğunda işte Cenab-ı Allah'ın esmalarıyla çocuk anlatılabilir. Çocuğa Allah anlatılabilir. İşte o bizleri çok seven bir varlıktır. Bizleri rızıklandırıyor, yemek veriyor şeklinde anlatılabilir. Çok da işin içinden çıkamayacak sorular soruyorsa çocuğun dikkatini bir başka noktaya çekip, çünkü çocuk ergenlik dönemindeki gibi sorgulama evresinde olmadığı için e, siz zaten ne kadar açıklamaya çalışırsanız çalışın soyut bir şekilde Allah'ı tasavvur edemeyecek çocuk ve bir şekilde somutlaştırmaya çalışacak.